Merhaba sevgili izleyiciler, 3-9 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Ayın ışığı büyüyor artık. Dolayısıyla duygusal hassasiyetlerimiz biraz daha artabilir. Hafta başında Ay Koç burcunda olacak. 3 Kasım gece saatlerinden itibaren Koç burcuna geçecek. 4 Kasım, 5 Kasım'da Ay Koç burcunda ilerlerken daha sabırsız, daha girişken, daha heyecanlı hissetmemiz mümkün kendimizi. Özellikle Ay Uranüs'le kavuşacak. Oğlak burcundaki Mars'la ve Plüton'la da etkileşimlerde bulunacağı için hepimiz bir şekilde aslında günlük hayatımızda, ilişkilerimizde, hareketlerimizde daha dikkatli olmalı. Çok fazla riske girmemeliyiz. Daha sabırlı, daha anlayışlı olmaya çalışmalıyız. 5 Kasım gece saatlerinde Ay Boğa burcuna geçecek. Artık dolunay enerjileri, etkileri daha görünür hale gelecek. Çünkü dolunaylar 3 gün öncesinde ve 3 gün sonrasında etkilerini ortaya çıkarabilirler. Boğa dolunayı biraz daha huzur arayışını, güvenlik arayışını arttırıyor aslında. Duygusal olarak bunları hissetmemiz mümkün. 7 Kasım gecesinde ilk saatinde 0.23'te 14 derece Boğa burcunda meydana gelecek dolunay. Boğa akrep hattı olduğu için sahip olduğumuz değerler, kazançlarımız, gelirlerimiz, paramız, başkalarıyla paylaştığımız paralar bu dolunayın kavramları arasında. Aslında akrep yeni ayının bir dolunayı olduğu için 24 Ekim'de doğan yeni ayda ortaya çıkan bazı düşünceler, fikirler ya da yaptığımız girişimlerin biraz daha görünür hale geldiği, belirginleştiği bir dönem. Farkındalıklar ortaya çıkabilir. Kararsız kaldığımız konularda daha rahat karar verebiliriz. Net hareketlerde bulunabiliriz. Boğa dünyasal zevklere de hitap eder. Yani beş duyumuza hitap eden tüm değerler. Aşk, sevgi, ilişkiler, cinsellik, yeme, içme, beslenme, bunların hepsi boğa ile alakalıdır. Bu konularda biraz artış olabilir, ihtiyaçlar fazlalaşabilir. Özellikle Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'in de Akrep Burcu'ndaki Venüs'e kare açı yaptığını düşünürsek, özellikle iştah artışı, para harcamada artış, sahip olma, bir şeylere sahip olma konusunda hırslarımızın artması bu dönemde söz konusu olabilir. O nedenle temkinli olmalıyız. Kilo sorunu olanlarının da özellikle dolunay haftasında beslenmelerine biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. 8 Kasım ve 9 Kasım hafta başında Ay İkizler Burcu'nda olacak. İletişimle ilgili konular yoğunlaşıyor, hareket artıyor, zihinsel hareketlilik yoğunlaşacak. Daha fazla fikir üretebiliriz, aynı anda birçok şeyle ilgilenebiliriz, bilgi alışverişi artabilir. Tabii ki iletişim cihazlarında da yoğunluk artabilir. Bu dönemde özellikle gökyüzünde hava etkisi biraz daha artacak sevgili izleyiciler. Lütfen haftanın etkilerini daha iyi takip etmek için burcunuzu ve yükselen burcunuzu da izleyin. Hoşça kalın.